Allah'ın selamı üzerinize olsun çok değerli arkadaşlar. Bugün Kur'an sayfasıyla 12. sayfada Bakara suresinin 84'ten 88'e kadar olan ayetlerini, Kur'an Ufku kitabımızın da 35. sayfasını işlemeye çalışacağız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz ehazna misakakum la tesfikûne dimâekum ve la tuhricûne enfusekum min diyarikum. Buraya kadar yapalım. İz, geçmişten bir sahne olduğu zaman bir vakit. Ehazna, aldık. Ehaze fiili biz almıştık da diyebiliriz izden dolayı. Misakaküm, ahdinizi, sözünüzü, misak kesin söz. Yani Tevrat'ı indirince onlardan sözünü almıştık. İçindekileri tatbik edeceklerine dair diyor Rabbimiz. La tesfikûne dimâeküm. Neler var o kitabın, Musa Aleyhisselam'a inen kitabın içerisinde bakın. La tesfikûne dimâeküm. Sefeke yesfikü, dökmek. Dimâeküm, kanlarınızı dökmeyeceksiniz. La tesfikûne. Buradaki nun düşmemiş. Burada durduğuna göre bakın emir değil, yani olumsuz emir değil. Nefi istikbal dediğimiz la tesfikûne, dökmeyeceksiniz. Ama la tesfikû olsaydı dökün olurdu. Yani böyle bir incelik dikkat edelim. La tesfikûne dimâeküm. Bu da mef'ul dimâeküm. Kanlarınızı dökmeyeceksiniz. Birbirinizin kanlarını dökmeyeceksiniz. Yani dindaşlar olarak Müslüman Müslümanı öldürmeyeceği gibi onlara da Allah aynı şeyi söylüyor. Birbirinizi öldürmeyeceksiniz. Ve la tuhricune enfusekum min diyarikum. Ahrece yuhricu buradaki. La tuhricune nun var. O zaman nefi istikbal. Çıkarmayacaksınız. Enfuseküm, kendinizi yani birbirinizi çıkarmayacaksınız. Min diyarüküm, yurtlarınızdan birbirinizi çıkartmayacaksınız. Bakın mezhep savaşları işte Suriye'de, Yemen'de Müslümanların birbirini öldürdüğü gibi aynı şeyi Allah da bize hatta bazı ayetlerde görüyoruz. Hani nasıldı? İki Müslüman grup birbiriyle çatışırsa bir üçüncü grubun bunu engellemesi, o ikisini barıştırması lazım. Bak aynı şeyi Yahudilere de söylemiş Rabbimiz. Birbirinizi yurtlarınızdan çıkarmayacaksınız.
Sümme akrartum. Sonra akrartum, ekarra fiili buradaki. Akrartum, ikrar ettiniz, kabul ettiniz ve entüm teşhedun. Sizler buna şahitlik ederek, şehide yeşhedu. Hani ayetin sonunda böyle bir vav ve arkadan isim cümlesi, o zaman o hal vavı oluyor. Şahitlik ederek kabul ettiniz. Yani beraberce bunu birbirimizin kanını dökmeyeceğiz. Birbirimizi yurtlarımızdan çıkarmaya kalkmayacağız dediler. Hatta işte Hristiyanlıkta 30 yıl savaşlarını Katolik ve Protestanlar arasında, Yahudiler arasında ve Müslümanlar arasında bakın hep aynı şeyler tarih tekerrür etti. Sümme sonra entüm haulâi taktulûne enfüseküm. Şimdi bunu kabul ettiniz, tamam bunu tatbik edeceğiz dediniz bir zamanlar. Entüm haulâi, sizler öyle kimselersiniz ki taktulûne enfüseküm, birbirinizi öldürüyorsunuz. Ve tuhricûne, ahrece yuhricu, bakın tuhricu, tuhricûne çoğul. Çıkarıyorsunuz ferikam minküm, yani kendinizden, minküm sizden olan bir grubu min diyarihim, yurtlarından çıkarıyorsunuz. Kimi çıkarıyorsunuz? Kimi neyi mef'ulü verir. Onun için burası üstün oldu. Herhangi bir grup nekra, hani bu tarih boyu hep tekerrür eden şey. Çocuklar, insanlar, yurtlar helak oldu. Tezâherûne aleyhim. Tezâhere tezaheru aslında bu fiil hani tefaül babından. Şimdi muhatap olduğuna göre tetezaherune olması lazımken hani nasıl biz de eczahaneden ha'yı düşürüyorduk, eczane oluyordu. İki T yan yana gelince hani tenezzelül melaiketü de olduğu gibi hani aslında o da tetenezzelül melaiketi, iki T yan yana gelince biri düşer. Tezaherune aleyhim, onlara diyor karşı birbirinizle yardımlaşıyorsunuz bil ismi vel udvan, yani günahta ve düşmanlıkta, yani günahla ve düşmanlıkla onlara karşı arka oluyorsunuz, birbirinizle yardımlaşıyorsunuz, günah ve düşmanlıkta birbirinize destek oluyorsunuz. Şimdi bu Peygamberimizin zamanında rivayetlere göre hani Evs, Hazreç kabilesi, Yahudilerden de hani Kurayza oğulları var, Nadir oğulları, yani bu iki kabile, birisi Arapların hani bir Evs kabilesinden, diğeri bir kabileyle antlaşma yapmış. Hani bir aramızda tartışma olursa birbirimize ikimiz ittifak edeceğiz diye. Ama onlar hani senin dininden değil, böyle bir şey Kendi dininizdekilerini öldürüyordunuz. Hani siz o zaman da zaten tatbik etmiyordunuz. Ama çok enteresan, düşmanlıkta hani kendi dininizi sanki tatbik mi ediyorsunuz diyor. Ve in ye'tûküm üsara, size gelirse in ne yapar? Şart harfi. Eta ye'ti buradaki de ye'ti, ye'ti yani ye'tûne ama in cezmeden edat, çoğulların cezm yapılması nunun da düşmesiyle oluyor ki buna da fiilü şart deniliyor. Ye'tûküm, ye'tûnenin nunu düştü. Ye'tûküm size gelirse üsara esirler olarak, yani mezhep çatışması dolayısıyla esirler alıyorlar. Esir çoğulu üsara ve hal buradaki tenvin almayan kalıplardan gayrimunsarif dediğimiz, aynı zamanda maksur isim. Hani üstünden sonra böyle y biçiminde elif gelirse maksura elif, böyle ye'tûküm üsara, yani neden tenvin almıyor? Bu kalıp olduğu için. Ye'tûküm üsara esirler olarak size gelirlerse tüfaduhum, onlara fidye veriyorsunuz. Fada yufadi fidye vermek. Tüfadi, tüfadi yani tüfadune idi. Hani çoğulu tüfadune. Ama in şart edatı bulunduğu cümledeki bütün muzari fiilleri cezmeder. Bu da aynı tüfadune, bu da cevabı şart olduğu için yani gelirlerse şöyle yapıyorsunuz diyor Rabbimiz. Tercüme ederken de bu şekilde oluyor yani. Tüfaduhum, onlara fidye veriyorsunuz. Yani kendi dindaşları bu sefer kıyamıyorlar. Karşı taraf onları esir alınca bu sefer para toplayıp fidye ile kendi esirlerini tekrar geri alıyorlar. Peki niye savaştın dendiği zaman mantık yok yani. Mantık ölüyor, akıl ölüyor böyle bir durumda. Ve huve muharramun aleyküm. Yani bu durum huve muharramun aleyküm ihracuhum. Onların çıkarılmaları, yurtlarından çıkarılmaları size haram edilmişken öyle olduğu halde böyle bir savaşı yapıyorsunuz. Ve huve muharram. Harrame yuharrimu. Muharram ismi mef'ul bakın buradaki. Yani kelime olarak demek istiyorum. Yoksa hüve müpteda, muharram geriye kalan isim cümlesi olarak haber. Bu da muharram, mesela şöyle düşün. Muharramun aleyküm ihracuhum. Haber mukaddem, öne alınmış, haram edilmiş. Bunu tekit için öne veriyor. Yok, burası da müpteda aslında. Size onların çıkarılmaları haram. Yani o durum haram olduğu halde böyle işlere kalkışıyorsunuz birbirinizle, dindaşlar, mezhepler olarak öldürmeye kalkışıyorsunuz birbirinizi. Yani o nefret katilliğe kadar gidiyor mezhep durumu.
Herkes farklı fikirde olabilir. Yani kafir mi o ilan etmek lazım? Öldürme, yani nefret nerelere varıyor? Efe tu'minune bi ba'dil kitabi. Bakın Allah ne diyor? Şimdi o zaman diyor yani yaptığınız bu işlem. Amene yu'minu iman etmek. Fe akabinde yoksa tü'minune, yani fe yukarıdan devam ediyor manasına. Tü'minune bi ba'dil kitabi. Yani kitabın bazısını iman ediyorsunuz ve tekfurune bi ba'd, kefere yekfuru, yani bir kısmını da inkar mı ediyorsunuz? Yalanlıyor musunuz? Yani Kur'an'ın veya işte o kutsal kitabın bir kısmı işlerine geliyor, onu tatbik ediyorlar ama bazıları işlerine gelmiyor, yok hükmünde gibi yaşıyorlar, muamele ediyorlar. O zaman da Allah diyor ki yani bir kısmına inanıp bir kısmına inanmamak diye bir şey var mı? Müslüman hepsine inanacak, işine gelmese bile. Fema cezâ'u men yef'alu zâlike. Fe yeni bir cümle. Ma cezâ'u men yef'alu zâlike. Minküm, sizden bunu, yani bu söylenen kısmı yapan, birbiriyle savaşan, bunu yapan kimsenin karşılığı, ceza karşılığı. Bak burada da zincirleme isim tamlaması var. Neden? El yok, sonunda tenvin yok. Burası muzaf. Şu men yef'alu kısmı arkadaşlar muzafun ileyh. Bak ismi mevsul olarak muzafun ileyh, yani cer mahallinde. Arkadan gelen de sıla oluyordu biliyorsunuz. Burada da sıla bir fiil, muzari fiil cümlesi. Yef'alu zalike, bunu yapan kimsenin karşılığı değildir. Ne değildir? Minküm, sizden bunu yapan kimsenin illa, ancak şudur. İlla ne yapıyor? Tam tersine çeviriyor. Ancak şudur. Hani hükmü tersine çeviriyor. Hızyün fil hayati dünya. Dünya hayatında rezil olmaktır. Evet, kendi dediğinizi yaparsanız bunun sonuçlarına da katlanmak zorundasınız. Allah yapmayın dedi, sizin için fayda bu hükümdür dedi. Ama dünya hayatında rezil olmaktır. Yani Allah'ın faydasına değil, bizim faydamıza Allah'ın söyledikleri. Evet, toparlarsak cümleyi, sizden bunu yapan kimselerin karşılığı dünya hayatında rezil olmaktan başkası değildir. Ve yevmel kıyameti, daha bak bitmiyor, ceza bir de ahirete kalıyor, kıyamet günü yuraddûne, çevrilirler. Radde yeruddu, muzari meçhul yuraddu.
Hani yektubu mesela malum, yüktebu muzari oluyordu. Birinci muzarat harfi ötre, sondan bir önceki üstün yapılarak meçhule çevriliyor. Yuraddûne mana ne oluyor o zaman? Çevrilir. Çevrilirler ila eşeddil azabi, azabın en şiddetlisine kıyamet günü de çevrilirler. Ve mallahu bi gafilin amma ta'melun. Allah yaptığınız şeylerden gafil değildir. Şimdi ma var burada. Leyse gelebilir bazen. Bazen ma gelir. Aynı cümlede bi harfi ceri varsa o, bakın burada zait harfi cer yazıyor ama öyle değil. Bu tekit için gelir. O zaman nasıl tercüme edilir Türkçe'de tekit? Asla deriz. Yani ve mallahu bi gafilin. Allah asla gafil değildir. Yani leyse'de söylediğimiz gibi, yani kâne ve kardeşleri gibi bu leyse'de ne yapıyoruz? Ma'nın ismi, ma'nın haberi demiş oluyoruz. Amma ta'melun, an artı ma bu da. Şeylerden, ta'melun yaptığınız şeylerden Allah asla gafil değildir. Ulaikellezîne işteravul hayâte dünya bil âhire. Yani bunu yapanlar birbirleriyle, kendi dindaşlarıyla savaşanlar ve böylece dini kötü gösterenler, yaşanmaz hale getirenler, ulaike işte onlar ellezîne işteravul hayâte dünya bil ahire. Dünya hayatını satın alan kimselerdir. Neyle? Bil ahire, ahiretle. Yani ahiretini veriyor, karşılığında dünya hayatının menfaatlerini satın alıyor. Değer mi? Ebedi hayata tercih ediyor dünya hayatını. Fela yuhaffefu, haffefe yuhaffifu, hafifletti. Yuhaffefu muzari meçhul bakın. La yuhaffefu. Hafifletilmeyecek. Anhum onlardan. Anhum ne hafifletilmeyecek? Bak meçhul fiilin faili değil naibi faili olur. Burada o da naibi fail, fail gibi gene onun da harekesi ötre yani merfu olur. Azap onlardan hafifletilmeyecek. Ve lahum yunsarun ve yine onlar yardım edilmeyecekler. Yani kendilerine yardım da edilmeyecek. Nasara yansuru, bakın yunsaru. Burası çoğul olduğunu gösteriyor. Yardım da edilmeyecekler. Allah desteğini kesiyor. Ve lekad ateyna, Lekad andolsun ki ateyna, ata fiili burada. Hani ata, ateya, atev bu şekilde devam ediyor. Biz verdik oluyor. Ateyna Musa'l kitabe, Musa'ya kitabı verdik. Ve kaffeyna, kaffa, yukaffi ard arda gönderdi demek. Ve kaffeyna gönderdik min badihi ondan sonra, yani Musa Aleyhisselam'a diyor, Musa'ya kitabı yani Tevrat diyoruz. Onu verdik. Onun arkasından da ard arda gönderdik bir Resulü. Resulün çoğulu Rusul. Peygamberleri gönderdik. Ve ateyna İsa ibne Meryem'e, yani insanları boş bırakmadık diyor arka arkasıya. Yani peygamberler gönderdik. Musa Aleyhisselam'dan sonra da pek çok peygamber gönderdik diyor bakın. İşte son gelen bizim peygamberimizden önce ateyna İsa ibne Meryem'e, Meryem oğlu İsa'yı verdik, ata verdik. El beyinati, belgeleri, beyine, beyinat kesin delil demek. Kesin deliller diyor verdik Meryem oğlu İsa'ya. Şimdi sonu illetli olduğu için burada tabii mef'ul olduğu üstünlüğü takdir edilmiş oluyor. Yani ben hareke koysaydım buraya üstün koyardım deniliyor ama tabii illetli konulmuyor, sadece uzatılıyor. İsa ibne Meryem'e, İsa'dan bedel de kimdir? Bakın Allah Teala hani bedel biliyorsunuz mübdel minhe kendisinden bedel yapılan harekesinin aynısını alır. Sebne Meryem'e, Meryem oğlu İsa diyor. Yani Allah'ın oğlu denmesini hiç İsa Aleyhisselam hep Meryem oğlu İsa, bu tamlama hep beraber geliyor genelde. Meryem oğlu İsa'ya. Tabii şimdi Meryem'e de aslında muzafın leh, Meryem'in oğlu İsa'ya derken ama Arapçaya dışarıdan giren isimler hani gayrimunsarifti. Ne demekti gayrimunsarif? Esre ve tenvin almayan kelime. Esreyi alması gerekirken üstün konuluyor. Peki bu neden? Bu da ikinci mef'ul, el beyinati, belgeler. Beyinetün tekili, beyinat çoğulu. Cemi müennes salimlerin mef'ulken hani mansup üstün koyacaktık ama ati şeklinde gelir onların üstün hali, mansup hali yani. Hani muallimatün merfu hali, muallimatin üstün ve esre hali. Mef'ul mesela üstün olması gerekirken burada gördüğümüz gibi üstün halinde de ati diye geliyor. Ve eyyednahu, eyyede destekledik diyor. Na'sı var. Eyyednahu. Na fail eyyedenin, hu'su da mef'ul. Onu destekledik yani İsa Aleyhisselam'ı bir ruhil kudüs'i. Ruhul Kudüs ile onu destekledik. Yani kutsal ruh ile onu destekledik. Kutsal ruh, temiz ruh manasında rivayetler Cebrail Aleyhisselam olduğunu bir ayeti de delil getirerek hani Cebrail Aleyhisselam olduğunu söylüyor. Ruhul Kudüs'le onu destekledik. Efe küllema caekum rasulun bima la tehva enfusukum. Evet, buraya kadar yapalım. Küllema, her ne zaman, bak cezmetmeyen şart edatı. Caeküm. Şimdi burada bi'yi görmeseydik size gelse derdik ama gene bakın mef'ulünü bi ile alınca geldi değil getirdi oluyor. Bir peygamber size her ne zaman getirse, şeyleri getirse, yani bi'yi ile diye tercüme etmiyoruz. Caebi sanki aynı kelimeymiş gibi getirmek manasında. Şeyleri getirse bir peygamber neyi? La tehva enfusukum. Heva, heviye bunun mazisi. Heviye, yehva, la tehva enfusukum. Nefislerinizin, benliklerinizin hoşlanmadığı bir şeyi bir peygamber her ne zaman size getirse istekbertum, büyüklük tasladınız. Büyüklük taslamadınız mı yani? Durum bu. Her ne zaman nefislerinizin hoşlanmadığı bir şeyi getirse Allah Teala bunu görüyorsunuz, büyüklük taslama, istekbara, yani onun vahyini kabul etmemeyi küçük görmek olarak, onu hor görmek olarak ve bunu kibir olarak nitelendiriyor. İstekbara yestekbiru, istifal babından büyüklük tasladınız. Feferikan kezzebtüm, yalanladınız bir kısmını. Bakın mef'ulü öne çıkarmış. Yani vurgu için mukaddem mef'ul. Yani kezzebtüm ferikan dememiş. Bir kısmını, yani o peygamberlerin bir kısmını, yani bir tane iki tane de değil, grup olarak katledilmiş pek çok peygamber. Hoşlanmıyor insanlar onun söylediklerinden. Yani dürüst olun diyor. Eğer Allah sizin zararınıza bir şeyi yapmayın dediği zaman yapmayın diyor. İnsanlar hoşlanmıyor. Onu yalancı saydınız, yalanladınız bir kısmını. Ve ferikan taktulun, katele yaktulu öldürmek, bir kısmını da öldürdünüz. Yani ne demek? Şöyle, ne zaman size nefislerinizin hoşlanmadığı bir şeyle peygamber size getirse, bir kısmını yalancı sayıp bir kısmını da öldürür müsünüz? Yani insan maalesef böyle vahye karşı ilgisiz. Bakın Kur'an ne kadar anlaşılıyor ki, ne kadar çalışılıyor ki. Halbuki Allah'ın kitabı, Ahmet'in, Mehmet'in kitabı değil yani. Ve kalu, bunun üzerine dediler ki, kulubuna gulf, kalplerimiz kılıflı.
Hani gılaf, kapak, kılıf. Kalplerimiz kılıflı. Yani peygamberimize de ne diyorlar? Bizim kalplerimiz kılıflı. Yani sen ne söylersen söyle bize tesir etmez. Kalbimize etki etmez. Kalplerimiz kılıflı. Allah muhafaza etsin. Bel, bilakis öyle değil diyor Rabbimiz. Le'anehumullahu bi küfrihim. Allah küfürleri yani inkarları, nankörlükleri sebebiyle onları lanetledi. Tabi işlenen günah böyle alay, inkar, işine gelmeyen hakkında ileri geri konuşma derken küfre gidiyor insan ve bu sefer lanetleniyor. Fekalilen ma yu'minun. Artık ne az inanıyorlar, ne az iman ediyorlar. Kalilen ma ne az demek. Yani tabir gibi de isterseniz aklınızda kalsın. Yani bu başka bir şey değil. Kalilen ma beraber kullanılınca ne az demiş oluyoruz. Amene yu'minu da iman ederler. Ne az iman eder. Tabi müfessirler bu ne az iman ederlerden kasıt hani imanlarının seviye bakımından azlığı mı yoksa iman eden kişilerin sayısı olarak azlık mı diye tartışmışlar. Evet, vaktimiz doldu. Değerli arkadaşlar, bir sonraki derste tekrar görüşmek üzere. Bu yapılan dersleri arkadaşlar etrafımıza haber verelim. Kim hayra vesile olursa hayrı yapan gibidir malum. Anlaşılmaya vesile olalım inşallah. Allah'a emanet olun.